Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgesi Baktat sunar.
Avrupa'da 7 günde yine 5 yıldızlı süper sürprizler. Trendy Hotels grubuna ait Aspendos Beach Otel'den ve Emirhan Hotels grubundan iki izleyiciye ikişer kişilik ve birer haftalık 5 yıldızlı tatil yine Avrupa'da 7 günde. İsviçre zaferi Avrupalı Türkleri sokağa döktü. Ve her sağlık sorunu için bir uzman. Doktor Savaş Özyiğit tüp bebek uygulamasını, operatör Doktor Hasan Fındık estetik cerrahiyi, Gülten Ünveren de saç ekimini anlatacak. Genç yetenek Jale Parıltı da şarkılarıyla pazar keyfi yaşatacak. Fatih Güllapoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Avrupa'da 7 Gün Pazar günü Avrupa saatiyle 9.30'da Atv Avrupa'da.